Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci dersimiz Velem alu ibaresiyle başlıyor. Vav vav atife geride felemmâ kâne ilmül belâgati lemma'nın cevabı olan elleftü üzerine atıftır diyor. Velem alu, ben kusur etmedim, ihmal etmedim. Alu kelimesi ela ye'lu'den kusur etmek, ihmal etmek manasına geliyor. Velem alu, ben kusur etmedim. Ne cihetinden? Cühden, çalışmak bakımından. Ne hususunda? Fi tahkikihi, o muhtasarı incelemek bakımından. Daha ve tehzibihi, ve süzmek bakımından. Ben o muhtasarı incelemek ve süzmek bakımından ihmal etmedim, kusur yapmadım. Daha ve rattebtühü, o muhtasarı tertip ettim. Nasıl? Tertiben, öyle bir tertip etmekle ki akrebe, daha yakın, ne cihetinden? Tenavülen, almak bakımından. Neden? Min tertibihi, İmam Sekkâki'nin tertibinden almak bakımından daha yakın bir tertiple onu tertip ettim. Daha velem übâliğ, ben mübalağa yapmadım. Ne hususunda? Fi ihtisari lafzihi, lafzını ihtisar etmek, kısaltmak bakımından. Niçin? Takriben, yaklaştırmak için. Kime? Lite'atihi, o muhtasarı almaya yaklaştırmak için lafzında ihtisar etmek, kısaltmakta çok aşırıya gitmedim. İbareden meselelerin alınmasını yaklaştırmak için lafzını kısaltmakta mübalağa yapmadım diyor. Daha niçin lafzını kısaltmakta mübalağa yapmadım? Ve taleben, onu talep ettiğim için. Neye? Liteshili fehmihi, o muhtasarın anlaşılmasını kolaylaştırmaya. Kime? Ala talibihi, talebelere. Onu talep edenlere anlaşılmasını kolaylaştırmayı istediğim için lafzında kısalık yapmakta mübalağa yapmadım. Daha ve azaftu, ben kattım, ila zalike, bu yukarıda saymış olduğum şeylere neyi kattım? Fevaide, bir takım faydeleri kattım. Öyle faydeler ki asertu, ben muttali oldum. Nerede? Fi ba'zı kütübil kavmi. Bu Belagat ilmi ehlinin kitaplarının bazısında muttali olduğum bazı faydeleri, aleyha o faydelere muttali olduğum şeyleri ben bu kitaba kattım. Daha neyi kattım? Ve zevaide bir takım fazlalıklar. Kendisi eklemiş olduğu ek bilgilere, hatta şimdi bahsedecek hiçbir kitapta görmediği ve kendisine işaret bile bulunmayan bilgilere keşfedip onları kitaba katmış. Bunlara tevazuan fazlalıklar diyor. Ve zevaide bir takım fazlalıklar da kattım. Öyle fazlalıklar ki lem azfer, ben ulaşmadım. Nerede? Fi kelami ahadin, hiçbir kimsenin kelamında. Neye? Bittasrihi biha, onları açıklamaya hiç kimsenin kelamında ulaşamadığım bir takım fazlalıklar da kattım. Bırak açıklamayı, velel işareti ileyha, kendisine işaret bile bulunmayan hiç kimsenin kitabında bulamadığım bir takım fazlalıklarda ben bu kitaba kattım. Ve semmeytühü, ben bu muhtasarı isimlendirdim. Ne diye isimlendirdim? Telhisal miftah, telhisul miftah diye isimlendirdim. Telhis kelimesi mülahhas ismi mef'ul manasında, telhisal miftah, miftahul ulumdan kısaltılan anlamında telhisul miftah diye isimlendirdim. Ve ene ben es'elullaha Teala, Allahu Teala Hazretlerinden istiyorum. Neden? Min fazlihi, onun sırf fazlından, hazinesinden neyi? En yenfa'a bihi, bu muhtasarla fayda vermesini, ne gibi? Kema nefa'a bi aslihi, nasıl ki aslı olan İmam-ı Sekkâkî'nin kitabıyla fayda verdiği gibi benim kitabımla da fayda vermesini istiyorum. İnnehu Allahu Teala Hazretleri veliyyü zâlike, bu faydanın velisidir. Ve huve o Allahu Teala Hazretleri hasbi, bana yeter ve ni'mel vekilu, o ne güzel vekildir.
Mukaddime. Mukaddime ismi faildir. Takdim edici, evvele getirici manasınadır. Müteaddidir ama burada mütekaddimetün manasında önde olan lazım fiil manasındadır. Mukaddime kelimesi mesela ordunun sağ kanadı, sol kanadı, arka kanadı vardır. Bir de ön kanadı vardır. Ordunun önünden gider. İşte Araplar buna mukaddimetül ceyş derler. Burada fesahat ve belagat hakkında olan bu mukaddime maksut ordunun önünde asıl maksut yani maani, beyan, bediyedir. Bu da onların önünde olunca maksudun mukaddimesi olmuş oluyor. Asıl maksuda girmeden önce anlatılması gereken şeyleri anlattığı için hâzihi mukaddimetün, hâzihi müptedasıyla mukaddimetün şeklinde müptedası mahsuf haber zikredilmiş. El fasahatu, fasahatı ve belagatı anlatıyor burada. El fasahatu, fasahat, yusafu vasıflanır biha o fasahatle ne? El müfredü. Müfret kelime, müfred yani kelime. Kelamın zıttı olan müfret kelime fasahatle sıfatlanır. Ne gibi mesela? Elhamdü kelimesi müfret bir kelimedir. Bu elhamdü kelimesi ne fasih bir kelime diyebiliriz. Ne gibi mesela? Elhamdü kelimetün fasihatun diyebiliriz. Daha ne fasahatla sıfatlanır? Vel kelamu, kelam da fasahatla sıfatlanır. Bir kelam oluşturalım, cümle oluşturalım. Elhamdülillahi bir kelamdır, cümledir. Bu elhamdülillahi kelamı fasih bir kelamdır diyebiliriz. El kelamu elhamdülillahi kelamun fasihun diyebiliriz. Daha ne fasahatla sıfatlanır? Vel mütekellimu, mütekellim de fasahatla sıfatlanır. Yani mütekellim ne demek? Konuşan kimse. Konuşan kimse fasahatli konuşuyorsa hâzel mütekellimu fasihun diyebiliriz. Bu mütekellim fasih bir kimsedir. Fasih konuşan bir kimsedir diyebiliriz. Fasahatı anlattı. Peki belagat neyle sıfatlanır? Vel belagatu, belagat ise yusafu vasıflanır biha o belagatla ne sıfatlanır? El ahirani fakat yukarıda saymış olduğu müfret kelam mütekellimden son ikisi, yani kelam ve mütekellim belagatla sıfatlanır. Yani bir kelam elhamdülillahi kelamı bu kelam belir bir kelamdır diyebiliriz. Hâzâ kelamun beliğun diyebiliriz. Mütekellim konuşan bir kimse de belagatle konuşuyorsa hâzel mütekellimu beliğun diyebiliriz. Bu mütekellim, bu konuşan kimse belir bir kimse diyebiliriz. Demek ki fasahat müfret kelimeyle, kelamla, mütekellimle sıfatlanırken belagat ise sadece kelam ve mütekellimle sıfatlanıyor. Şimdi her birisini tek tek ele alıp bize anlatacak. Müfredin fasahati nasıl oluyor? Kelamın fasahati nasıl oluyor? Mütekellimin fasahati nasıl oluyor? Ondan sonra ikinci kısım olan belagat kelamla nasıl sıfatlanıyor? Ya da mütekellim belagatla nasıl sıfatlanıyor? Onları bize tek tek şimdi anlatacak.
Fel fesahatu fil müfredi. Müfretteki fesahat nedir? Nasıl olur? Hulusuhu, o müfret kelimenin kurtulmasıdır. Neden? Min tenafüril hurufi. Tenafuru huruftan. Tenafuru huruf neye denir? Tenafuru huruf vasfun fil kelimeti yucibu sikaleha alel lisani ve usran nutki biha.
Kelime de bir vasıftır ki lisana ağır gelir ve onunla konuşmak zor olur. Buna tenafuru huruf deniyor. İkincisi daha neyden kurtulması lazım müfret kelimenin? Vel garabeti, garabetten kurtulması lazım. Garabet neye denir? Kevnül kelimeti vahşiyeten gayre zahiretil mana ve la me'nusetil istimali. Kelimenin az kullanılması ve manası zahiri olmadığı halde kelimenin yabani olmasıdır. Daha müfret kelimenin neden kurtulmuş olması lazımdır? Ve muhalefetil kıyasi, muhalefeti kıyastan. Muhalefeti kıyas neye denir? Kevnül kelimeti muhalifetin ala kanun sarfiyeti. Yani kelimelerin sarf kanununa zıt düşen bir halde olmasıdır. Öyleyse fet tenafuru. Tenafuru huruf bunun misali ne gibidir? Nahvu gadairuhu müsteşziratun ilel ula, gadairuhu müsteşziratun ilel ula gibidir. Bu şiirde müsteşziratun kelimesinde lisana ağır gelen harflerin birbiriyle nefretleşmesi gibi bir durum meydana gelmiş. O yüzden dolayı bu kelime fasih değildir. Bunun bulunduğu kelam da fasih değildir. Bununla konuşan kimse de fasih değildir.